CHP'de Cumhurbaşkanı adayının belirlenmesi için planlanan ön seçim tartışmaları devam ediyor. Son olarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu katıldığı programda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adaylığı için ön seçime katılmayacağını söyledi.
Mansur Bey farklı bir bakışı var. Bugün erken, adaylık için erken, dolayısıyla ön seçim de erken diye bir bakışı var. Dolayısıyla bu koşullarda aday olmayı düşünmediğini ifade etti.
23 Mart'ta yapılması planlanan ön seçim için CHP içindeki sürecin netleştiğini ifade eden İmamoğlu, sürecin detaylarının açıklanacağını söyledi.
Süreç netleşti. Şimdi sürecin detayları açıklanacak. Bir açıklansın. Ondan sonra nasıl bir yol yürüyeceğimizi, nasıl bir yol ve güzergah tarifleyeceğimizi akabinde biz de kamuoyuyla paylaşacağız.
Ekrem İmamoğlu, CHP'nin yol haritası ve adaylık süreciyle ilgili detayların önümüzdeki günlerde netleşeceğini söyledi.
Sürecin detayları muhtemelen bu hafta sonu açıklanır, kamuoyuyla paylaşılır. Önümüzdeki haftada yol haritamız belli olur.
Parti içinde farklı yaklaşımlar olsa da CHP, Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek Cumhurbaşkanı adayını üyelerin oyuyla belirleme kararı aldı. Bu karar siyasette yeni bir dönemin başlangıcı olarak yorumlanıyor.